Deprem yönetmeliğine uygun olmayan evler var. Onların acilen... Çok gıcık oluyorum bu adama ya. Ee, deprem yönetmeliğine uygun olmayan evler var.
Dikkat almayın.
Bu evlerin... A...
Meydan hocam lütfen rica ediyorum ama. Bakın misafir konuğumuz.
Ben bunu dinlemem.
Ya zaten götünle dinliyorsun yani. Düzgün dinlesen tamam neyse.
Bunu anlatın lütfen, biraz bilim dışı konuşmayalım.
Ama bu şekilde olmaz. Kendisi hakarette bulundu.
Evet doğru.
Evet.
Taci hocam lütfen rica ediyorum.
Hiçbir bilim insanına yakışmayan cümleler. Doğru. Sana yakıştıramam.
Yani bilim dışı konuşmalar.
Ben de yakıştıramadım size hocam.
Tamam. Tamam. Bu evlerin acilen dönüşmesi lazım.
Hocam bakın burada esas olan bina değil. Zemin, zemin.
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 Zemin. Zemin ince olan zemin kalın zemindir bakın. Bunu asla unutmayın. Bakın zemini sağlam olacak. Benim oturduğum binanın zemini o kadar sağlammış ki karşı komşum benim binanın yapımında bulunmuş. Zemin o kadar sağlammış ki, o kadar kayalıkmış ki kazamamışlar.
Ne yapmışlar?
Başka yere yapmışlar binayı. Orada oturmuyoruz biz şu anda. Adam nasıl kazsın? Adam kazamamış ki.
Ha?
Şu an bizim binanın altından dere akıyor.
Bakın gördünüz mü? Bak işte bu deprem yönetmeliğine uygun olmayan bir yapı.
Ha yok öyle bir şey yok. Deprem yönetmeni o maddenin üstünü çizdik biz hocam.
Ya alın buyurun yani. Deveye sormuşlar boyunun nedeni de sen kendine bak yavşak de.
Aa, bu şekil olmaz.
Bunlar nasıl açıklamalar canım?
Hanedan Hanım lütfen. Bakın sizi terbiyeye davet ediyorum.
Ben nereye geldim?
Ay gelemem, işim var, kusura bakmayın.
Nasıl açıklama ya?